Merhabalar, Hekimoğlu dizisinde bu hafta neler olacak? Dizimizi seviyorsanız ve de asla final etmesin diyorsanız öncelikle videomu beğenerek abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümde hastaneye gelen genç bir hastaya kemik nakli yapmak gerekecektik. Yalnız hasta kardeşini bu duruma koymak istemiyor. Bunun üzerine ise hastanedeki bütün ekip genç adamı ikna etme çabaları içerisine girecektir. Bu genç adam kardeşlerine hem annelik hem de babalık yaptığı için onları pek de kıyamıyor. Bir diğer yandan ise Mahir komiser Hekimoğlu için Orhan'a baskı kuracaktır. Bu durum ise Hekimoğlu ile Orhan arasında açılmasına neden oluyor. İpek ise Mahir'in hastane personeli sorgulamasından oldukça rahatsız oluyor. Çünkü bu durum tüm hastane çalışanlarını da tedirgin etmektedir. Hekimoğlu'nda daha da neler olacak diyorsanız öncelikle zil bildiriminizi açıp kanalıma abone olarak analizlerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.